Arkadaşlar selamlar. kırk bin aboneye özel bana yaptığınız tasarımları inceliyorum. Instagram'da bir duyuruda bulunmuştum. kırk bin abone olduk. xaki kırk K etiketinde bana yaptığınız tasarımları gönderin demiştim. Bunlara bakacağız. İlk logomuzla başlayalım. Red Star Logo isimli bir arkadaşımız böyle bir logo yapmış. Hemen beğenelim. Logoları videoda yorumlayacağım. Bu logonun arka planı çok siyah. Hani ben de siyah arka plan vesaire kullanıyorum ama hani ben opaklığını yüzde doksan sekiz, yüzde doksan yedi falan yaptığımda birazcık böyle bir şeyler gözüküyor. Bunda o hiç yok. Onun dışında bir de böyle yazıyı yansıtsaymış falan filan daha güzel olabilirmiş. Yazının e, tekstürü, içeriği vesaire güzel ama e, şu üst ve aşağı tarafı çok boş kaldığı için birazcık logo boş gözükmüş. Bir de şu çerçeve şeyi bayağı büyük, onu küçültmesi lazım. Güzel olmuş, ellerine sağlık. Diğer bir logoya geçtiğimizde Jaguar Design isimli bir arkadaşımız böyle bir logo yapmış. Gayet de güzel bir logo yapmış. Arka planda gayet güzel gözüküyor, efektlendirmiş. Yazıyı birazcık daha açabilirmiş ama yine de gayet güzel. Eline sağlık kardeşim. Böyle bir logomuz var. Rhino isimli bir arkadaşımız yapmış. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. E, yazıyı yazmış ama yazı birazcık koyu olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi yarısından daha fazlası koyu yazının. Bu birazcık kötü durmuş diyebilirim. Ama arkaya yansımasını vermiş. Etraftaki efektleri vesaire kullanmış. Bunlar güzel şeyler. Şöyle bir yakınlaştırdığımız zaman şöyle şuraya doğru iyice yaklaşmak istiyorum. Şurada gördüğünüz ipleri arkadaş yapmaya çalışmış ama tam olarak silememiş. Mesela şuradaki ip X'in üstüne gelmiş. Şuradakinin kenarında boşluk var vesaire. Şuradaki yazının üstüne gelmiş. Mesela bak, ipleri tam olarak kesememiş. O ipleri arkadaşın ayarlaması gerekiyor. Yani böyle ufak tefek hatalar var ama yine de eline sağlık. Bir sonrakine geçtiğimizde Yağmur diye bir kardeşimiz yapmış. Yine eline sağlık. Ben genelde profilimde bu tarz logolar yapıyorum. Yani bu tarz logolar paylaşıyorum. Gayet de güzel olmuş. Yazıyı böyle fazladan sağ aşağıya doğru aldığı için, yani çok fazla sağ aşağıya doğru aldığı için şöyle aralarda boşluklar var. Şu, şu aradaki boşluktan dolayı vesaire de tam olarak üç D gibi gözükmüyor. Onu da sizlere hemen şöyle göstereyim. Diyelim ki böyle bir yazı var. Alt ve klavyemizin sol tuşuna bastığımızda yazıyı şöyle bir kez kopyalamış oluruz. Sola doğru kopyaladık sola bastığımız için. Bunun gölgesini kapattığımızda alt tuşuna basıp sol aşağı sol aşağı sol aşağı yapıp böyle sekiz tane kopyalayıp bu sekiz tane birleştirip bunun altına aldığımızda gördüğünüz gibi güzel bir üç D efekti verebiliyoruz. Tabi bunun da şöyle birazcık karartarak daha da güzel bir efekt yapabiliyoruz. E bunu sağ tarafa almak istiyorsunuz. E, yine sağ tarafa doğru kopyalayarak vesaire de yapabilirsiniz. Ben sanki bunun mobilde de yapılışını göstermiştim diye hatırlıyorum ama emin değilim. Ama yine de güzel olmuş. Eline sağlık. Şimdi Q R Design isimli bir arkadaşımız var. Özel logo demiş ve böyle bir logo yapmış. kırk K özel logo tasarımı demiş. Logo bir şey değil mi? on numara olmuş. Şöyle bir kez sağa kaydırayım. Farklı rengi varmış. Şöyle Buraya keşke büyük olarak mavi rengini koysaymış. Mavi rengi en güzeli. Orijinal rengi muhtemelen bu. Çok güzel oturmuş yani fontlar. Az bir şey daha aşağıya alabilirdin. xaki yazısını böyle daha ortalayıp YouTube'u biraz daha aşağıda bırakabilirdin. Öyle de güzel oluyor. Arka planı vesaire de ayarlamış. Şurada sanki şöyle bir çizgi varmış gibi duruyor. Belki tekstürü silmeyi unutmuştur, bilmiyorum ama yine de çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Large Design isimli bir arkadaşımız İzmir'den böyle bir logo yapmış. Kırmızı rengin üstüne beyaz dış ışıma kullanmış. Şöyle beyaz bir parlaklık vermiş. Beyaz renge de kırmızı bir parlaklık verip bunu dengelemeye çalışmış. Arka plan vesaire güzel ama yazıda değişmesi gereken şeyler var. Mesela bu kırmızının üstündeki beyaz tekstürler ve dış ışıma bana göre hoş durmuyor. Ama yine de eline sağlık. Straw Design diye bir arkadaşımız bana hayırlı olsun diye bir logo yapmış. Eline sağlık. Şöyle bir sıkıntımız var. Arkadaşımız buraya Design yazmış. Şurada design gördüğünüz gibi bu şekilde yazılması gerekiyor. Burada bir harf hatası var. Bunu yeni başlayan ya da İngilizcesi olmayanlar genelde böyle yazıyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Design'ı bu şekilde yazmanız gerekiyor. Logoist Panther böyle bir logo yapmış. Eline sağlık. Pepper Design nice bir milyonları tebrik ediyorum demiş. Eline sağlık. Güzel bir banner yapmış benim için. Irex Design böyle bir hayırlı olsun diye bir hediye yollamış. Ama bu logonun P S D olduğunu bildiğim için, yani hazır template olduğunu bildiğim için bunu beğenmiyorum. Ayrı Design böyle bir logo yapmış. Benim adımı yazmış. Yine aynı kişi herhalde. Eline sağlık. Arda Grafik böyle bir tasarım yapmış. Burada hatalar var. Mesela yukarı koyduğu bu partikül efektinin muhtemelen şöyle bir çizgisi var. Bu çizgiyi böyle yumuşak bir silgiyle silmesi gerekiyordu. Çünkü burada böyle dümdüz bir çizgi gözüküyor. Eline sağlık. Gravi Design böyle bir logo yapmış. Yazının üstünde bir daha yazı varsa şuraları şöyle karartması gerekiyordu. Öyle daha güzel gözüküyor. E, bu bir tavsiyem olsun. Onun haricinde de yazıları ortalaması onun için daha iyi olur. Eline sağlık. Bunu da geçelim. Logoist bir Muho böyle bir logo yapmış. Bunun eğitimini Shanto YouTube'da paylaşmıştı. Oradan bakarak yapmış ama yine de güzel olmuş. Eline sağlık. Böyle bir logo var. Pixel Yap ve P C Touch'tan yapmış ama eline sağlık. Rex Design böyle bir logo yapmış. Yani font çok fazla X'teki gibi, gibi değil de Hakkı gibi duruyor böyle ya da Haksı gibi falan da duruyor olabilir. Yani font seçimini pek beğenmedim ama yine de eline sağlık diyelim. Bir arkadaşımız böyle bir logo yapmış. üç D bir logo yapmaya çalışmış. Arkaya doğru yatırmış. Eline sağlık diyelim, geçelim. Robiars böyle bir logo yapmış. Bu benim yaptığım profilde paylaştığım bir logoya benziyordu. Eline sağlık. Sharky G F X böyle bir logo yapmış. Eline sağlık. A yerine şöyle bir yuvarlak göz kullanmış. Bu güzel bir detay. Arka planda hatta onun yansımasını, hatta yazının yansımasını koymuş. Güzel olmuş. Arka plandaki efektler vesaire güzel olmuş. Tek sıkıntı yazıdaki şu beyazlıklar, tekstürünü ben sevmedim. Hani logo yeşil ama yazısı beyaz ve yeşil olduğu için Yazıyı daha güzel yapabilirmiş. Onun haricinde eline sağlık. X F YouTube diye birisi böyle bir şey yapmış. Eline sağlık. Böyle birisi var. xaki diye bir logo yapmış. Bir sıkıntımız var. Logo çok kalitesiz duruyor. Hani daha yüksek kalitede kaydedebilirmiş. Onun haricinde şurada gördüğünüz gibi tekstür var. Tekstürü çizgisi çok belli oluyor. Şöyle de aşağıya doğru iniyor. Bunları silmesi gerekiyordu. Yukarıda da var hatta, şöyle kopyalamış bir de yukarı koymuş. Ee, o olmamış. Bir de şu dış çerçevesi var. Çerçeveyi de tam kenara oturtturamamış. Onları düzeltmesi lazım. Onun haricinde de dediğim gibi biraz daha kaliteli kaydedebilir. Luxy Design böyle bir logo yapmış. Pixel Lab ve P C Touch kullanmış. Yazı güzel olmuş. Şu aradaki boşluğu az bir şey azaltabilirmiş. Ee, yazı on numara olmuş. Arka yansıması falan güzel olmuş. Tek sıkıntısı kalitesinin düşük olması. Onu da halletti mi? De yazıyı böyle küçülttü mü? Küçültüp ortaladı mı bence tamamdır. T R Art böyle bir şey paylaşmış X'e kırk K diye. Çok teşekkür ederim. Yazı güzel olmuş. Bu kırk K'yı birazcık şu yazının üstüne alıp az bir şey gölge verdim. Bence tamam, fazla da şey yapmaya gerek yok. Bin hayırlı olsun demiş. Böyle bir logo yapmış Max Dayı diye bir kardeşimiz. Karakterin sol tarafında gördüğünüz gibi bir çizgi var. Hani kesildiği belli oluyor gibi falan duruyor. Arka plan zaten muhtemelen benim verdiğim arka planlardandır. Ee, ama birazcık daha güzel yapabilir yazıları. Bir de arkaya bir yansıma falan verdi mi tamamdır. Son olarak Stex, Stex'in grafik artık nasıl okunuyor bilmiyorum ama güzel bir logo yapmış. Ee, üst tarafını siyah, alt tarafını mavi yapmış. Şöyle yarıdan kesmiş. Ee, yazıya da güzel bir efekt vermiş ve çapraz bir şekilde buraya yerleştirmiş. Güzel olmuş. Eline sağlık. Evet, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.